Oyun adı Doğanın Gizemleri. Oyun amacı, çocuklara doğa bilimleri hakkında bilgi edinme ve meraklarını artırma fırsatı sunmak. Oyun malzemeleri. Farklı doğa malzemeleri, yapraklar, dallar, taşlar, çiçekler vb. Bir karton kutu, bir fırça, renkli boyalar, makas, yapıştırıcı, oyun oynanışı. Karton kutuyu bir orman veya bahçe gibi görünecek şekilde süsleyin. Farklı doğa malzemelerini kutunun içine yerleştirin. Çocuklara kutuyu inceleyin ve içindeki nesneleri tanımlamaları için izin verin. Çocuklara kutunun içindeki nesneleri kullanarak bir hikaye yazmalarını veya bir resim yapmalarını isteyin. Bu oyun, çocukların doğa bilimleri hakkında bilgi edinmelerine yardımcı olur. Çocuklar, kutunun içindeki nesneleri inceleyerek farklı bitki ve hayvan türleri hakkında bilgi edinebilirler. Ayrıca kutunun içindeki nesneleri kullanarak kendi hikayelerini ve resimlerini oluşturarak hayal güçlerini ve yaratıcılıklarını geliştirebilirler. Bu oyunun farklı versiyonları yapılabilir. Örneğin, oyunun amacını değiştirebilir veya oyunun malzemelerini değiştirebilirsiniz. Oyun amacını değiştirme. Oyun amacını çocukların doğa bilimleri hakkında bilgi edinmekten ziyade doğa bilimleri hakkındaki bilgilerini test etmeye veya doğa bilimleri hakkındaki bilgilerini yenilemeye odaklayabilirsiniz. Oyun malzemelerini değiştirme. Oyun malzemelerini değiştirerek oyunun zorluk seviyesini artırabilir veya azaltabilirsiniz. Örneğin, daha küçük çocuklar için oyun malzemelerini daha büyük ve daha kolay tanınabilir hale getirebilirsiniz. Daha büyük çocuklar için ise oyun malzemelerini daha küçük ve daha zor tanınabilir hale getirebilirsiniz. Bu oyun, çocukların doğa bilimleri hakkında bilgi edinmelerine ve meraklarını artırmalarına yardımcı olacak eğlenceli ve eğitici bir oyundur.